Evet, Seydişehir Çavuş Köyü'nde gelin çıkartmak üzereyiz. Misafirler.
Bak hele yakışıklıları çek böyle be.
İlk önce sizi çekin. En yakışıklı siz.
En yakışıklı sizsiniz de.
<laughs>
<laughs> Dur hele ya.
Bir şey diyeceksin mi İzmir'e? İzmir'e bir şey konuşacaksın mı?
Selam de.
Selam.
Aleykümselam. <laughs> Peki, tanıttan, tanıştıran şeyi.
Amcamın torunu nasip olursa bugün e, gelin uğurlama merasimine geldik, toplandık.
Heh. Tamam.
Bir on on beş dakika içinde inşallah gelecekler. Seydişehir'e gelin uğurlaması yapacağız.
Seydişehir'e tamam.
Evet.
Merkeze.
Merkeze. Allah razı olsun gelenlerden.
Tamam. Tamam. Güzel kız. Aynen. O ufaklık nerede? O güzel konuşuyor. Nerede o?
Hangisi?
Benim mavili vardı ya. Gel bak, gel bir.
Ya buyurun.
Gel gel.
Buna diyor.
Kim o konuşuyor?
Ne bakayım sen? Buna mı diyorsun?
Yok işte demin buradaydı, içeri girdi şimdi. Yürü.
Kel, kel kıza mı diyorsun?
Oğlanıdır, oğlanıdır.
Oğlan oğlan mavi. Mavi.
Hasan'a der, Hasan'a.
Mavili.
Hasan!
Oğlan Hasan'a diyor. Hasan'a diyor.
Hasan gel gel.
Konuşmuyor ya.
Konuşur ya, gel gel. Babamın da gel.
Kızıyor bir şey dedim mi?
Hadi ya.
O de, e, geçenler ebesi vefat etti ya.
Ha, o, onun muydu? Onun ebesi.
Hasan abinin hanımı vefat mı etti de?
Ha.
Hasan öyle mi ya?
Ona yazdırıydım. Rahmetli mekanı cennet olsun. Buğday günden bir gün sonra.
Çok güzel.
Kurbana üç gün var.
Evet.
Yıllar ya adam. Hemşire şey var, kapıdan şuraya burada şeyde duruyor ya, biliyor musun Hasan'ı? İkimiz uğradık ya şehirde dedi. Köyün dibinde ya. Onun hanımı ölmüş. Rahmetli mi? Ha? Gözüm geç ölmüyor. Karadağlı da ölmüş. Karadağlı, Galip Karadağlı olmuş.
Hayırlı günler.
Osman'dan Tollu, Bana Osman'dan bir gün bacanak şeyler ya, kayın enişteler.
Evet. Bayırbaşı.
İşte işte. Sağ olasın, hoş geldiniz.
Bir gün o, bir gün evvel o ölmüş Karadağlı, yarın gün Osman. Bir gün aralarında. Biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi Osman'ı? Tanımam değil mi Osman'ı? Anabarasının Osman'ı.